Hepinize merhabalar TV ailesi. Bugün yeni güncelleme konusunu ele alacağız. Diyorsunuz ki sen Supercell'in partneri misin oğlum? Nereden biliyorsun? Arkadaşlar birçok yerden bilgi topladım. Supercell'in Twitter'ı, Instagram'ı, ne bileyim işte birçok YouTuber'dan. Ve karakterlerin familyalarını incelersek hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar Ender'le göre diyorum. Robot karakterler var. Kazıcılar var. Mesela robotlar var. İnsanlar var. Değil mi? Süper kahraman var. Bir tek. Mortis'le Frank da bir familyada sanırım. Öyle oluyordu. Poco'nun şeyini tam bilmiyorum. Ama El Primo süper kahraman değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. El Primo süper kahraman olarak şey yapmıyor. El Primo kafes dövüşçüsü. Yani o onun da bir familyası var ayrı olarak. Yani o Max'in familyasında değil. Karıştırıyorlar. Max tek. Max tek süper kahraman. Yani başlıkta da gördüğünüz gibi yeni tema süper kahramanların olacaktır yani. Büyük ihtimal öyle olur. Çünkü sadece Max'in bir familyası yok. O kadar. Kalan hepsinin familyası var. Kahramanlar familyaya ayrılıyor. Nani'nin var. Gale'in bile var yani. Gale'in de vardı. Sandy'nin var. Spike'ın var. Crow'un var. Ama yani hepsinin var. Sadece Max'in yok. Sprout'un var mesela. Bütün karakterlerin familyası var ama Max'in yok. Max tek yani. Şey anlamında. Tek. Max tek. Yanına bir kişinin gelmesi lazım. Bunun yeni kromatik savaşçı olduğu inanılıyor gençler. Yeni bir kromatik savaşçı gelecek. O olacak deniliyor. Brawl TV açayım. Arkadaşlar bazıları diyor ki bu kahraman olmayacak. Kahraman yaması olmayacak. Çünkü zaten kahraman kostümü var. Kahraman Pibi var. Bilmeyenler için şurayı gösteriyorum. Şu otomatiğin üstüne koyarım.
Yani koymuşumdur. O kahraman Bibi değil arkadaşlar. Yani kahraman Bibi'yi kahraman temasına uygun olarak falan koyulmayacak. Yeni bir skin geleceğine inanıyorum. Yeni bir skin gelecek. Üstelik 3 tane skinin geleceğine inanıyorum. Bir tane de karakterin geleceğine inanıyorum. Ve Brawl Pass sezonu ne zaman bitiyor? Ve Brawl Pass sezonu ne zaman bitiyor ona bakalım. 18 gün var gençler. Bu 18 gün içerisinde, yani 18 gün sonra Brawl Pass sezonu bitecek. Bitiyor ne demek? Yani bitiyor, bitiyor, gitti, bitti. Ve farkındaysanız Supercell bir tane şey paylaşmıştı. Redman'in de kanalında bunu bulabilirsiniz. Böyle bir tane takvime işaret ediyordu. 16'sını mı ne? Temmuz'un. Bu Temmuz güncellemesi olacak. Yani şu anda ayın kaçındayız? Sanırım 18'indeyiz. 18'i var. 18 daha 36. Mesela yani 6'sında yani Haziran'ın yok Temmuz'un ilk haftalarında güncellemenin geleceğine güveniyorum gençler. Bu videoyu arkadaşlarınıza atın. Yani Brawl Stars oynayanlara. Yani ben öyle inanıyorum şu anda. Çünkü hep öyle geliyor. Yani sezon bittiği zaman yeni şey gelecek. Ve kromatik savaşçı biliyorsunuz Gale var. Şurada göstereyim. Brawl Pass'e hep kromatikler geliyor. Bu süper kahramanın da bir kromatik olacağına inanılıyor. Yani ben bunu söylemiyorum. Öyle inanılıyor. Çeşitli yerlerden de araştırdım. Yabancı kanallardan baktım. Kromatik savaşçı deniliyor. Ve robot bir süper kahraman olduğu söyleniyor. Yani çeşitli yerlerden bakmıştım. Yeni kromatik olacak. Yeni bir kromatik savaşçı yani. Yeni, yepyeni. Ve süper kahraman olacak. Bunlara güveniyorum. Üstelik yeni 3 tane skin gelecek. Bir tanesinin de süper kahraman şeyi olacağına inanıyorum. Yani bir süper kahraman karakterine geleceğine inanıyorum. Çünkü Gale öyleydi. Geldiği gibi kostümü geldi. Sprout'un öyle. Mesela Jackie'nin de şu anda var mesela. Yani ondan en az bir mesela bundan bir ay sonra falan geleceğine inanıyorum. Bu arada şunu alalım mı ya gençler? Yazsanıza yorumlara. Arşivden çünkü. Bu. Yani Öyle şu anda. Şundan da 3 puan almak istiyorum. Şu anda öyle. Siz ne diyorsunuz bu duruma? Yazın. Yani. Bu videoyu gördüyseniz yorumlara yapıştırın. Yani arkadaşlarınıza paylaşın. Ben sizin bilgilendirmek için çektim bu videoyu. Kesinlikle hiçbir amacım yok yani. Sizler bilgilenin diye yaptım. Max burada var. Tabii siz Brawl TV açmadığım için boş boş bakıyorsunuz ana ekrana. Pardon, özür dilerim ya arkadaşlar. Bu arada yazlık çipem de geliyor. Neyse. Yani 3 skin geleceğine inanıyorum ben. 3 skin ya da daha fazlası. Bir savaşçı ya da daha fazlası. Bir Brawl Pass sezonu içerisinde 2 savaşçı gelmişti. Bu sezon. Hatırlarsanız. Hatırlıyorsunuzdur. 2 savaşçının da geleceğine inanıyorum. Ve sanırım 3 kostüm mü geldi? 3 kostüm mü geldi arkadaşlar? 3 kostüm mü gelecek? 4 kostüm olacak. 6 şey sonra 7 yok. 4 kostüm geleceğine, yani bu devamlı devam edeceğine inanıyorum ki Supercell genellikle bir şey yapmışsa onu devam ettiriyor. Yarıda sonlandırmıyor. Mesela yeni sezon mesela Max'in evi olabilir. Süper kahramanların evi olabilir. Şu Tara'nın çarşısı falan var ya mesela. Öyle bir şey olabilir. Ne bileyim yani bazı şeyler olabilir. Şu anda ben de nasıl olacağını çok bilmiyorum ama tahmin etmeye çalışıyorum. Eğer söylediklerim doğru çıkarsa bu videoyu yani bence yani kanala abone olun bir kere. Onu bir söyleyeyim. Ben eğer abi çok sağ ol dediklerin doğru oldu derseniz ben daha yenilerini çekmeye başlarım. Haberiniz olsun, araştıra araştıra. Ben araştırırım. Yani. Öyle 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 siz söylediğiniz zaman ben yaparım. Sıkıntı yok yani gençler. Anladınız? Anladınız bence. Yani Bir tane video çekmiştim ama o videoyu paylaşmak istemiyorum. Çok abuk sabuktan bir video olmuştu. Onu paylaşmayacağım arkadaşlar size. Çok kötü bir video olmuştu. Ben de paylaşmayacağım. Montajı falan hazır. Yani gizli video şu anda. Belki herkese açık yaptım mı bilmiyorum o videoyu. Ama yapmadım diye hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar. Yani ben söyleyeceklerimden bahsettim. Ne bileyim yani Gale geldi. 4 kostüm falan geldi oyuna. İşte Gale'e geldi falan filan. Sonra güncellemeden bir 30 gün sonra da şey bekliyorum. Şampiyonluk mücadelesi. Ya da Nani diyorum ya. Yeni karakter geldikten sonra bekliyorum. Arkadaşlar hep bir güncelleme geldiği zaman bir harita oluyor. Şimdi ben onu tam hatırlayamadım ama hep bir güncelleme olduğu zaman o haritada oluyor. Eğer o harita olursa, yani araştırın siz bakın, tam hatırlayamadım şu anda. O harita olursa bilin ki yeni karakter gelecek. Yani Supercell bir güncelleme yapmaya çalışacak. Yani o harita geldikten bir 5 saat falan sonra falan yapar Supercell öyle bir şey. Çünkü hep öyle yapıyor. Onda geliyor mesela. Onda yenileniyor. Şey market falan filan. Sonra gidiyor şak diye 3'te güncellemeyi yapıyor. Öyle şeyler yapıyor Supercell yani. Bu yüzden öyle olacağına inanıyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.